Merhaba, benim bir tane böyle yıldızlı popitim var. Buna takas edebilir miyiz?
Ama takas edemeyim çünkü o kötü yani. Ben de bu, bu, bu ve bunlar var.
Oha. Harika. Onlar değerli şeyler. Ama bu, bu hiç değerli değil. Tamam, peki özür dilerim. Of ya. Bari buralarda gezineyim. <gasps> Mavi popit. Bu çok değerli. Harika. Neyse, biraz dolaşayım. Ay bu ne? <gasps> Bu en değerlisi. İnanamıyorum. Harika. Bunu koleksiyonuma koymam lazım. Hoppala. Of, keşke bir tane daha popitim olsa. <gasps> İnanamıyorum. Koleksiyonum tamamlandı. Evet.
Oha, bunları ne ara buldun?
Ee, hangisiyle takas yapmak istersin? Ben mavi koyuyorum.
Sen ne maviyi koyarsan ben de kalbi koyarım.
Kabul ediyorum.
Renkli popiti koyuyorum.
Hmm, o renkli popiti. Bunu verebilirim. Aa, ikisi de aynı.
Aynı. Kabul.
Kabul.
Bunu koyuyorum.
Hmm, ben onun yerine e, bunu koyabilirim.
Hmm.
Bu daha büyük ama.
Tamam.
Al, kabul ediyorum.
Daha büyük aldım. Bunu koyuyorum.
Hmm, ben de hmm, yıldızı koyuyorum.
Tamam.
Kabul edildi. Ha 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 ha. Çok güzel şeylerim oldu.
Tamam. Benim de.
Çak.
Şimdi bir, iki, üç. Bombalı var.
Ha ha.